Üf, sabahtan beri yatıyorum. Ne yapacağım ben? Yapacak hiçbir şey de yok. Üf.
Arkadaşlar az önce Enes'in çok sıkıldığını duydum. Ben de gittim ona bir sürü oyuncak aldım. Şimdi Enes'e götürelim. Bunların içinden neler çıkacak hep birlikte görelim. Enes, ne yapıyorsun?
Aa, İyiyim. Onlar ne?
Sana bir sürü oyuncak aldım anneciğim.
Oyuncak! Oley!
Bak.
Gerçekten mi?
Evet. Şimdi içinden neler çıkacak neler.
Oyuncak mı bir sürü?
Acayip güzel şeyler var.
Aa, çok güzel şeyler yazılıyor.
Bakar mısın? Bir poşet dolusu oyuncak.
Evet, çok mutlu oldum. Ne kadar büyük bunlar böyle ya.
Evet, içinde neler neler var. Açsana.
Tamam açayım.
Hadi ters çevir, dök poşeti. Dök poşeti.
Tamam.
Oo! <laughs> Bir şeyler açılmış. Olamaz.
Eyvah.
İçindeki bazı şeyler açılmış.
Şuna bakın.
Evet.
Çadır.
Kocaman bir çadır aldım sana.
Hem de böyle sirk çadırı gibi.
Bakın arkadaşlar, Enes'e bu çadırdan aldım.
Sirk çadırı gibi.
Evet, aynen.
Çok güzelmiş.
Çok güzel bir çadır aldım Enes'e.
Tabak.
Bunu az sonra kuracağız. İçine girecek Enes. Bu tabaklarda bazı oyunlar için.
Tabak. Ha.
Senin de çok güzel planlarım var Enes.
Tamam o zaman.
Başka? Bir poşet dolusu balon aldım.
Balon! Bir sürü balon.
Evet, şu balonlara bakar mısın?
Çok fazla.
Bir poşet dolusu yüzlü aldım.
Evet, ne kadar çok.
Bunların içinde neler neler ne fikirlerim var biliyor musun? Acayip güzel şeyler yapacağız. Şimdi bunu slime için aldım.
Bu ne?
Slime kabı.
Aa, slime yapacağız.
Evet, slime oynayacağız.
Ve slime da bunlar galiba.
Slime onlar ama onlar çok minik. Sadece denemek için aldım onları. Onları bak göster arkadaşlara. Bu slime'ları denemek için yapacağız. Sonra size çok güzel slime fikirlerimiz var. Onları yapacağız. Ben onun için gittim bu kabı, kocaman bir kap aldım. İçinde kocaman kocaman slime'lar yapalım.
Bunun daha büyüklerini almalıyız.
Evet, aynen. Başka şu poşeti devireceksin şimdi.
Şimdi bunu...
Onda çok güzel şeyler var. Ay, bir tanesi açılmış.
Aa, bunlar.
Bunlarla çok güzel fikirlerim var arkadaşlar.
Bak.
Bak, bir tanesi açılmış ve dökülmüş değil mi?
Bak burada da var. Evet.
Ondan birkaç tane almıştım. Evet, o paketlerle çok güzel fikirlerim var.
Evet, ne kadar güzel. <gasps> Simler.
Bizi takip etsinler. Bunlarla neler yapacağımızı görsünler. Bu simleri de slime için aldım.
Evet, çok güzel.
Slime yapacağız.
Aa, sosis balon.
Ya. Evet, sosis balon.
Burada pompası da var. Çok güzel. Biz bununla bir sürü şekil yapabiliriz.
Aynen, bak bu pompayla su balonlarını da doldurabiliriz. Öyle düşünüyorum.
Evet, öyle de yapabiliriz.
Çok güzel bir sosis balon aldık.
Aa.
Bu bisikletine zil lazımdı ya. Onun için aldım.
Ha, onun için. Teşekkür ederim.
Sonra bunu da balonlar için pompa.
Pompa. Balonlar nerede? Balonlar için pompa.
<laughs> Aynen, balonlar için pompa aldım. Bir de ne vardı? Şekerler.
Şekerler, Kral Şakir şekerleri.
Kral Şakir şekerleri. İçinde horoz şekeri bile var. Bunları da açacağız. Bunları da göstereceğiz arkadaşlar. Evet, bak.
Aa,
İşte bu. <laughs> Enes sanki yüzüne geçirmişin gibi görünüyor.
Evet, başkasının yüzüne geçirmişler.
Çok güzel bir şey. Bunu hemen aç ve tak. Çok merak ettim nasıl duracak suratında.
Tamam, başkalarının diğer şeyleri de göstereyim.
Tamam. Bir de şu şeyi, dişleri göster. Bir de diş aldım ben sana.
Bak böyle dişler var. Sanırım bu üst diş için, bu alt diş için.
Evet aynen. Alt üst dişler, bunları ağzına takacaksın.
Aslında bunu da üstte takabilirsin, fark etmiyor.
Bak şunu kafana geçir. O dişleri de tak bir gel Enes. Nasıl olacak? Çok merak ediyorum.
Tamam, hemen geliyorum. Bekleyin.
<laughs> Hadi bakalım. Arkadaşlar Enes gözlüğünü taktı galiba. Hazır mısın Enes?
Hı hı.
Hadi dön bakalım.
Hmm.
<laughs> Ay çok komik görünüyor. <laughs> Kaşı bıyığı niye oynuyor senin? <laughs> Ay çok komik. Dişlerini göstersene, dişlerini. <laughs> Dişlerini ötekileri niye takmadın? Burada altları duruyor.
Ne girmiyor ki o?
<laughs> Kurmalı. Oğlumun kurmalı bir gözlüğü var. Bıyıkları kaşları oynuyor. Ay çok komik oldu ya. <laughs> Bu ne hal? Ay Enes. Taksana şunu tekrar. Ay çok komik. Çıkar ağzındakini. İğrenç. <laughs> Ay çok komik ya. Acayip güldüm ya. Nerede o? Ay şu gözlüğe var ya, bayıldım. Çok eğlenceli. Bunu Enes'in kuzenlerine de götürelim. Onlara da takalım bakalım herkes de nasıl duracak. Çok güzel.
Hı hı.
<laughs> Dişlerin harika Enes. Bayağı yeşil olmuş fırçalamamaktan. <laughs> Yeşile dönmüş. Ay çok eğlenceli ya. Şuna bayıldım gerçekten. Bununla daha biz çok oynarız Enes. Ama kaşının bıyığının oynama. <laughs> Çok güzel ya. Ay, tamam. Evet arkadaşlar, Enes'in birazcık keyfi yerine gelmiş olabilir artık. Belki canının sıkıntısı geçmiştir.
Geldi geldi.
Geçti mi canının sıkıntısı?
Hı hı. Aynı böyleyim.
Tamam anneciğim. Artık bunlarla oynayıp eğlenebilirsin. Şimdi size bir sürü video fikrimiz oldu arkadaşlar. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin. Çok güzel videolar gelecek. Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.